İki oldu yemin ediyorum ya.
Hayat kadar güzel, istemişim yok, kadar.
Takım asla yalnız bırakılmaz. Taraftar olmanın birinci kuralıdır bu. Takımla sevinilir, takımla üzülünür, takımla olunur. Maç günü sırta giyilen bir formanın en büyük manası da budur zaten. Bir bütün olmak. Aşk iki kişiliktir lafı taraftar için geçerli değildir. Maçtan saatler öncesindeki randevusuz buluşmalara gelenlerin sayısı arttıkça coşku da haliyle artar, artar, artar. Aşkın en çoğul halidir taraftar olmak şüphesiz. Bazen bu coşkuya takım da istemeden katılır. Sevginin tam ortasında bulur kendini aniden. Bir taraftar için bundan daha kıymetli bir an yoktur. Sırtında adını taşıdığı isimlere yakın durabilmenin önüne hiçbir şey geçemez o dakikalarda.
Mükemmel ya, tarifi yok bunun valla. Valla Anadolu'da yaşayan Beşiktaşlılar olarak Beşiktaşlılığı bilmiyormuşuz biz.
Stadın içinde takımı destekleyenler de çoğu zaman şanslı olanlardır. Ağızdaki lokmadan bile önce gelir bu kutsal görev. Takım gol attıkça da sevinçler katlanır, katlanır, katlanır ve coşku an gelir tavan yapar. Beşiktaş bu sezon İnönü'ye ve taraftarına veda etti son maçta. Taraftarlar o gün ligi istedikleri gibi bitirememiş olmayı umursamadan birlikte olmanın tadını çıkardılar. Semtte çok önceden başlayan heyecan ve coşku fırtınası maçın bitmesiyle aniden durdu. Böylece Dolmabahçe'de bir maç günü sezonu daha kapanmış oldu.
I dreamed I was missing. You were so scared, but no one would listen, 'cause no one else cared. After my dreaming, I woke with this fear. What?
Sezonun sonu olduğuna üzülmeye, ciddi ciddi dertlenmeye başladım.
So if you're asking me, I want you to know. When my time comes.